Hepinize merhaba. Ark Survival Evolved'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu çocuk nerelerdeydi? Yani tamam, videolar geliyordu ama Ark neredeydi? Ee, bildiğiniz üzere Ark'ta çok fazla yapacak bir şey kalmamıştı. Ee, çok giresim gelmemişti açıkçası benim o yüzden ve e, ben ara ara girip malzeme topluyordum. Daha sonra aha sonunda aldım seni. Dur sen şimdi bir dur. Ee, aha. Ha. Hah, gel buraya gel. İn in aşağı in. Pişt. Gel yanıma. Dur bakalım. Ee, şu tamam. Neutral. Tamam, sen böyle benimle birlikte dolan. Bu arada bakın bakalım burada ne var. Ben bunu daha önceden bir eğitmiştim ama bunun wandering'ini canı sıkılmasın diye açık bırakıp gitmiştim ki bu level mı atlamış? Yok ama atlamak üzere. Daha sonra bu bıcırık, tamam mı? Karnı acıkınca, içinde et kalmayınca sen dön dolaş geri buraya gel. Bu arada Megalodon'umun artık saddle'ı var. Evet, doğru gördünüz. Artı Bob'um kırk beş level oldu. Neden? Çünkü şöyle ben karakterimi bir geri çekeyim. Evet, üstüm artık benim hayvan gibi. Şuradan H'ye basarsak da level'ımın seksen bir olduğunu buradan da görebilirsiniz. Bir ton, yüzlerce, on milyonlarca engram puanım birikti. Üstümde benim şu an bir sürü hazırlık yapılmış item var. Peki bu kadar hazırlığı niye yaptık? Bugün T-Rex eğitmeye gideceğiz. Ben kendi halimde birkaç kez denedim eğitmeyi ama ne bu zırhım vardı ne bir şey. Akrep makrep falan götürdüm. Akreplere de iki attı, bana da iki attı. Ben de hırs yaptım. Dedim ki ben dedim seni avlayacağım. Öyle ya da böyle. Şimdi bu kadar hazırlık yaptım. Bakalım eğer bayıltabilirsem onu, tüfek falan böyle ne kadar bayıltıcı şey varsa oyunda her şeyi hazırladım. Yalnız ufaklık, sen level'ın çok ufak be, dur. Seni götüreceğiz canım be. Gel bakalım, sen takip et bir beni. Seni bir eve bırakayım ben. Gel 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 gel. Heh, gel bakayım buraya. Şimdi sen şuraya bir in. Bu da fabrikatör. Ee, gelişmiş tüm itemleri buradan yapıyoruz. Mesela kantin atıyorum işte veya işte silahlardan falan, sniper'dı, carttı curttu. Tabii ben e, hepsini yaptığım için artık sömürüldü. Metal falan kalmadı içinde. Gel buraya gel. Gel ufaklık. Gel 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 gel. Gel içeriye. Gel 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 gel. Hay Allah. İçeri girebilecek misin ya sen? Şuraya soksam seni. Buraya girersin. Heh, tamam. Dur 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 dur. Disable following. Dur. Dur.
Nereye gitti ya? Yavrum niye oraya kondun? Sen orada yerler. Dur. Ne yapıyorsun burada? Carry on shoulder. Anam! Anam omzuma aldım. Omzuma aldım ben. Allah'ım bunu yerler ben.
Yerler ben.
Tamam. Bugünlük evde kalıyorsun. Ben buna level kasarım. Full H P veririm. Bu artık böyle benim özel e, korsan papağanımmışçasına omzumda gezecek. Ama acaba e, seni nasıl indiriyoruz orada? Aa, pekala. Tamam. Bence artık inmelisin. Dilocan. Heh, E'ye basınca iniyor. Heh, tamam. Sen burada takıl yavrum benim. Çok güzel. Bu içine yemeğini koyduk mu? Aa dur seni al ben de diyorum bak onlar nereye gitti. Onlar T-Rex'e eğitmek için. Ee, içine sen yirmi tane şundan koysam yeter. Geri kalanlar da bana ve T-Rex'e. Pingu senin karnın tok mu yavrum? Tok. Tamam. Sen de takıl. Hadi bakalım şimdi T-Rex bulmaya gidiyoruz. Nerede şey? Ee, Bob. Bob çatıda. Şimdi gidelim Bob'u alalım. Yanımda hiçbir şey götürmeyeceğim. Götürdüğüm her şey ölüyor. Ee, Bob'u da böyle güvenli bir yere indirmeyi başarabilirsem indireceğim. Aksi takdirde nasıl yapacağım bilmiyorum. Gel bakalım. Right. Haydi gidiyoruz canım benim. Haydi. Ray ray. Ray ray. Ray ray. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi şuralarda şöyle eğitebileceğimiz uslu bir T-Rex bulmalıyız. Burada Bronto var. Bu arada Bronto için ben garip bir saddle açtım. Ee, üzerinde yazıyor ki içine bir şeyler inşa edebilirsin diyor saddle'ın. O tam anlayamadım. YouTube'dan baktım bayağı kale gibi şey yapmışlar Bronto'nun üstüne. Sanırım Bronto'lar böyle ayaklı base gibi kullanılabiliyor mu? Ne yapıyor artık? Tam anlayamadım olayını ama onu falan bir, bir ara inceleyeceğiz o Bronto'nun saddle'ını. Şimdi T-Rex'ler nerede bulunur? Harika bir soru ve bulamıyoruz. Neden? Normal zamanlarda Ha diye karşımıza çıkar. Bizi yiyecek yer arar. Ama gel gör ki burada bir türlü denk gelemiyoruz. Sen oralardasın. Dur bakalım şu şeyin iç tarafına doğru bir gidelim. Yalnız şu rüzgar da kötü çıktı be. Karakter üşüyor falan. Hadi etler bozuluyor bile. Zaten üstünde gördüğünüz bir sürü spoiled meat var. Bu raw bilmem neler var ya, raw prime meat. Onlar da e, bir buçuk kat daha hızlı eğitiliyormuş normalden e, yaratıklar. Onları da e, aa, size evin üst katını göstermedim ben. Belki görmüşsünüzdür. Dikkatinizi çeken olduysa buzdolabı gibi bir şey var kenarda. Tam buzdolabı sayılmaz da spark powder atıyorsunuz içine. Oil atıyorsunuz. Hani bu deniz yaratıklarından bulduklarımız var ya. Allah, çok ilginç bir yere iniyorsun ha şu an. Akrep de geliyor buraya doğru ama. Neyse dur bakayım sen. O ikisi orada takılır. Tamam tamam dur sen. Sen bana yetişemem be gülüm be. Bu staminasına bayağı verdim aslında ben ama işte. Gerçi bayağı yol uçtuk ha, değil mi? Aynen. Ee, ne diyordum ben? Spark powder atıyorsunuz. Ee, pişmiş şey koyuyorsunuz içine. E, prime meat koyuyorsunuz. Hem etleriniz falan bozulmuyor hem de hem oil hem de et koyarsanız şuna dönüşüyor. Yarım saat sürüyor yalnız dönüşmesi. Meat jerk'e dönüşüyor ve çok uzun. Gördüğünüz gibi spoils olması günler sürüyor. O yüzden on tane falan çevirebildim. Vaktim anca ona yetti açıkçası. Şuradan senin şeyini bir fullleyelim mi be? Şu zaten saldırgan değil. Sen bir in şuraya. Ee, tamamdır, fullüz. Yağmurun başlaması kötü oldu. Bu oyunda yağmuru çok fazla sevmiyorum açıkçası. Çünkü direkt cold etkisi yapıyor bize ve cold etkisini savunacak çok fazla şeyim ne yazık ki benim yok. O değil, şimdi ben gidiyorum da T-Rex'e gene ölürsem hiç hoş olmaz. Evimin yakınına gelmişti biliyor musunuz bir tane. Onu eğitmeye çabaladım. Bu arada sanırım şurada. Evet, evet, evet. Dur şimdi staminamızı dolduralım biraz. Oh, eğer buraları kestiysem öncesinde, çünkü bayağı bir dolanmam gerekti. Şurada ileride adayı o kadar gezdim. Gene kendi olduğum bölgenin dibinde buldum ben T-Rex'i. Dur. Şu, aha, aha orada. Vallahi orada karakter tepkisini koydu zaten. Ay, hadi lan.
Oo! Dur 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 dur. Ne yaptın? Sık. Çok karanlık. Hayır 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 dur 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 dur. Sudan çıktığım gibi saldırıyor bana ve ama o etkilenmiyor ve ben ateş edemiyorum şu an sudayım diye. Ha tamam, kendisine yeni oyuncak buldu orada. Dur koş koş koş. Hemen şuradan o ölene kadar karaya çıkmamız lazım. Sık totosuna. Vur totosuna. Haydi. Allah'ım çok karanlık. Çok karanlık. Şey tüfekle tüfekle. Pıçıv ediyorsun da. Wii, geliyor. Geliyor. Geldi. Wii, niye aydınlık değil ama. Koş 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 koş. Hadi yavrum. Hadi. Allah'ım bu kadar karanlıkta bırakmak istemezdim size arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Ya da dur bakayım. Koş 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 koş. Şunu at şuraya. Hadi yavrum. Hadi. Dehel yaptırtma. Koş. Saldır evladım ona. Vur hadi. Vur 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 vur. Kıçına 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 vur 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 vur. Ne oldu, kaçıyor musun? Hayır kaçmıyor. Galiba kaçmıyor. Vur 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 vur. Ne oldu? Ne oldu? Bayılttım. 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 Şşt, uzak dur. Uzak dur. T-Rex'imden uzak dur. Ah tamam. Tamam. Onu hallettim. Çekil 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 çekil. Dur. Allah. Kuyruk kötü başı. Arkadaşlar kusura bakmayın, cidden biraz karanlık oldu ama. Topor. Tamam. Dur dur dur. At at at. Rex. Anam. Şimdi seni bir... Bu T-Rex mi yoksa? Oğlum hanginiz T-Rex? Heh tamam, şundan et çıkıyor. Tamam, bu T-Rex değil. Şimdi şundan Oral Prime Meat. Çık çık çık. Güzel güzel, iyidir. Tamam. Şimdi T-Rex. Anam şu kafaya bak. T-Rex'in üstünde geziyorum şu an. Dur. Torçumu al elime. Gel. Çık. T-Rex'in üstüne at. Aa, T-Rex'in içine attım kazara. Dur. Şunu al.
Şunu artık ne yapalım? Şöyle şuraya da bir tane de şuraya koyalım. Tamam. Selam kardeş. Ne haber? Dişler de sağlıklı hani. Ha? İyi, hava da aydınlanıyor. Dur bakayım sen şurada bir yata dur. İşte bu ya. İşte bu ya. Abi değdi değdi o kadar. O çabaya şeye değdi. Şimdi sana bir remote use yapıyoruz anacığım. Senin bu arada H P'n iki bin dokuz yüz H P'si var. Dur. Bence büyük ihtimalle bu tüfek sayesinde kestik biz onu. Çünkü bu, e, yaptığımız mermi üç tane narkotikten oluşturuyor. Yani her mermisi üç narkotik gücünde bunun. Toporu dayamışız sona baksana. Güzel güzel güzel. Spoil meat. Şimdi bak acıktığında tamam mı? Acıkmasını bekleyeceğiz. Şöyle bir, e, beş dakika falan bekleriz buralarda. Ben sardırırım zaten bu kısmı. E, acıktıktan sonra bu dayayacağız prime meat'leri falan. Böyle bir anda tame olmasını bekliyorum ama tabii insan kararsız bilemiyor. Dur bakayım şimdi şuradan bir de, e, T-Rex saddle'ı açmıştık. Gerçi bu sadece Rex değil mi? Bu T-Rex değil, sadece Rex galiba. Dur bakayım şuradan. Rex, ha, Smithy'den yapılıyor. Tamam, ben bunu yaparım. Buna bineriz. Şimdi bu T-Rex, Rex ikisi bir, bir aynı şey mi acaba yoksa bilemiyorum. Ne oldu? Ya, ya o üç attığın delikanlı var ya hani bak şu arka tepede bak hatırlıyor musun? Çakal. Ha? Gözlere bak nasıl bakıyor bak bak bak. Çakal seni köfte hor. Ya işte böyle gün gelir dervan döner. Dervan mı? Devran, devran, devran döner. Böyle kuyruğundan aşağı inerler. Ya. Şimdi ben böyle konuşurken uyanıyormuş bu var ya ne parçalar beni. Wild female Rex. Buruna bak buruna. Burun şurası burnu galiba. Ve kafasından taş mı çıkıyor bunun? Yok. Ha senin kendi kafana. Ne koca kafalıymışsın sen be. Şunu şuraya koyayım şöyle. Ve burun burun deyince şey geldi aklı. Allah! Allah! Rex'i eğittik Rex'i. Aa! Ee, wild diyor yani vahşi yaşamda büyük ihtimalle adadaki en vahşi şey hayvanlardan, tehlikeli hayvanlardan birisi dedi ve sen garanti altlarda bir yerdesin ya. Dur sen değil, Tyrannosaurus Rex değil, Terrorbird değil. Sen ne ara eğitmişim be? Her neyse. İsim olarak ne koyalım? İsim olarak Pofuduk. Öbür pofuduğumuz öldü gitti biliyorsunuz. Ay yok ölmedi. Dur, pofuduğu salmıştık. Allah seni ürktüm. Aa, güzelliğe bak. Dur. kırk iki level hem de. Şimdi seni neutral'a alıyoruz. Dur. Başka. Disable following. Hayır, tabii ki de beni takip edeceksin ve sana saddle şu anda takamıyorum ben. Rex gel kızım, gidiyoruz. Gel. Gel. Anam şuna bak. Oha çok karanlık. Şu yolu. Oğlum evim nerede benim? Rex evi bulamıyoruz. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bugünlük burada sonlandırıyorum. Neden? Çünkü ev cidden çok yani uzakta ve gece gece sis mi çöktü ne olduysa uzağı göremiyorum. Karanlıkta ne size ne kendime işkence etmek istemiyorum. Videoyu burada sonlandıracağım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Rex kızım diz çök bakayım. Belki burnundan çıkarım senin üstüne be. Ha? Yok. Çıkmıyor. Ama beni sevdin değil mi? Sevdin değil mi? Bence sevdi. Tamam, bence sevdi. Utanıyor şimdi. Yeni eğittik ya, söylemiyor, utanıyor hemen. Şımarıklık olmasın diye. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Ben arkadaşlarınıza önererek büyümeme yardımcı olabilirsiniz. Bu arada canlı yayınlar bildiğiniz gibi artık düzene giriyor ve bugün falan, yani siz bu videoyu salı günü izleyeceksiniz. Bugün falan Facebook grubuna atmış olurum yeni haftalık programı. Her çeşit oyunu koymaya çalışıyorum. İlla ki beğendiğiniz bir şeyler vardır, sevdiğiniz bir şey. Mesela işte Prison Architect, hani o tarz YouTube artık gelmeyen seriler falan Twitch'te oynuyoruz. Bilginiz olsun, katılarak o tarz oyunları isteğinizi giderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.